Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Karadeniz'de adım adım hat kuruluyor. Dışa bağımlılığın kilidini kıracak. Değerli izleyenler, Karadeniz'deki 540 milyar metreküplük doğalgazı taşıyacak borular sığ kısımların ardından Castoran adlı gemi tarafından derin sularda deniz tabanına yerleştirilmeye başlandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in enerjide dışa bağımlılığın kilidini kıracak proje olarak tanımladığı Sakarya gaz sahasında çalışmalar 7 gün 24 saat esasına göre devam ediyor. Her gün bir aşamanın daha geçildiği projede karadaki çalışmaların hızı denizde de aynı süratle ilerliyor. Türkiye'nin tarihindeki en büyük doğal gaz keşfi olarak kayıtlara geçen Sakarya gaz sahasında 5000'in üzerinde personel mesai harcıyor. Gelecek yılın ilk çeyreğinde milli doğal gaz iletim sistemine bağlanması planlanan yerli gaz için yürütülen çalışmalar, Zonguldak'ın Çaycuma ilçesine bağlı Filyos beldesinde devam ediyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ekiplerinin yoğun mesai yürüttüğü çalışmalarda Sakarya gaz sahasıyla Filyos doğal gaz işleme tesisini buluşturacak boruların da döşenmesi sürüyor. İlk olarak sığ kısımlarda başlayan boru seriminde derin sulara geçildi. Sığ kısımlarda boru döşeme işleminde sona gelen Castoro 10 isimli gemi, derin sular için görevini dev Castorone gemisine devretti. 6 Temmuz'da Filyos açıklarında demirleyen gemi, 325 uzunluğunda, 39 metre genişliğinde, 56.529 gross ton ağırlığında. Castorone'ye boru yükleme işlemi de açıklıkta gerçekleşiyor. Filyos limanında bulunan her biri 12 metre uzunluğundaki borular, destek gemilerine ardından da yaklaşık 500 metre açıktaki Castorone'ye yükleniyor. İşlemlerin tamamlanmasının ardından gemi boru serimine başladı. Dev geminin sonbahar başına kadar bu işlemleri bitirmesi planlanıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.